Arkadaşlar selamünaleyküm. Aracımız iki bin on dört model C C. Kameram herhalde çok iyi çekmiyor. Kalorifer motorun olduğu yer var şura. Size de bilgilendirme yapayım. Olabilir, belki başınıza gelir bir şey olur. Şuradan göğsü möğsü sökmeden, ya torpidoyu da sökmezsiniz ama, e, daha rahat çalışasınız diye ben söktüm. Bir de buraları bir temizleyeceğim. Böyle bu şekilde sökebiliyorsunuz. Hani olur ki ses yapar ya da açarsınız hiç tepki vermez, çalışmaz. Şurada yani bilginiz olsun. Hiçbir cıvatası yok. Sola çevirip söküyorsunuz. Motoru da göstereyim size. Motoru da bu şekilde. Bu orijinali. Ben değişmek için söktüm aslında. Şurada kendi birleşim yerlerinde bunların tam şurası, şu geçme yerinin olduğu yer. Bakın şura. Şurada şurada bir, e, tutan demir var. Şu. Şu demir şurayı tutması için işte fabrika bırakmış. E, genelde oradan kopuyor. Ben de fan arızalandı diye yenisini alayım dedim. Halbuki tesisat kopmuş. Bu şekilde düzelttik. Yani iyi kötü en azından bir bilginiz olmuş fanınız çalışması.